Bebek oyununu oynuyoruz. Şimdi oyuna giriyoruz. Bekle, reklam girdi. Arkadaşlar yeniden giriyor. Şarja takacağım ben tabletimi. İnşallah video kapanmaz. Bekleyin. Video kapandı mı? Yok. Start diyorum. Abi. Ananı. Ne diyor? Git diyor, yedir bebeğe diyor. Dur lan, bura mutfak değil. Bebek sakın bir şey yapma. Vallahi altı benden ama. Git bebeğe doyur diyor. Bu gene altına yapacak arkadaşlar. Bunu biliyorum. Gel lan gel. Gel buraya. Hayır. Lan sen tamam, burada değiştiririm. Al. Ne diyor? Git diyor, yatır diyor bebeğe. Lan gel lan. Açtım. Abi. Hadi görüşürüz. Turn light out. Ne bu, ne demekti? Dur. Ha dur, ışığını kapatmadık bebeğin, doğru. Lan düşün, arkadaşlar düşünsenize birden lanetleniyor. Sakın bir şey yapma ha. Diyor. Televizyon izliyor. Ne? Hadi bakalım. Ne oluyor? Bizimki yatıyor. <coughs> Bebek ağlıyor. Ama bebek burada değil galiba. Koşun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Gel lan. Gidiyor yat. Ayağında da yara var ha. Ben sana bir şey yapma. Bismillah.
Bebek. Baba bak bana bak. Kapat kapat. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum. Videoda izlemiştim. Galiba yanıma gelecek bebek. Bekle video. Arkadaşlar Nick Toe. Play dedim. Get. Ne diyor? Bebeği doyur. Bebek neredesin lan? Lan bebek nerede? Ana bebek yok. Arkadaşlar bebek yok. Mama. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Lan sen ne biçim çocuksun lan? Gene altını etti ya. Şimdi arkadaşlar bezi uçuracak bu. Dur lan burada. Bez gitti. Anne. Abi bez nerede ha? Bebek sakın kaybolma ha. Birden lanetli. Lan Allah be. Git diyor, bebeğe yatır diyor. Arkadaşlar gözü vallahi lanetleniyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gözüm kapalı gidiyorum. Allah'a emanet olun. Oh. Arkadaşlar ne olduğunu diyeceğim şimdi size. Az önce gözlerini görmez. Dur lan. Bak. Gözünün üzerinde. Git diyor televizyon. Arkadaşlar şimdi televizyon izleyeceğiz ya, bu bebek şimdi benim yanıma gelecek. Uyu lan. Loading diyor.
Arkadaşlar böyle olduğunu bilmiyorum. Böyle neden olduğunu bilmiyorum. Galiba oyunun... Ha git diyor, şimdi televizyon izliyor. Bebek ağlıyor. Koş. Şimdi arkadaşlar normalde bebek burada değil. Ha burada doğru. Ha, ışığı kapat. Abi inşallah bildiğim olmaz. Ne diyor? Ne diyor peynir? Arkadaşlar dediğim oldu. Abi bebek lanetlenecek ya. Bismillah. Sen kapıyı kapatma. Bu arada kapıyı kapatacak. Anneanne. Ettik. Arkadaşlar altımızı ettik desek. İyi o. Arkadaşlar lanetleniyor. Hazır mıyız? İnşallah birden ödüm patlamaz, amin. Arkadaşlar gözüm kapalı. Bıraktım. Ve gördüğünüz gibi bebek lanetlendi. Bekleyin. Koş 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 koş. Bura değil. Ha bura bura bura. Al şu kırpaçı. Bura değil. Neresi? Abi. Şunun tipe bakar mısın? Al sana bombe. Bakın. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar gözüm kapalı. Al. <laughs> Bu arada arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Hayır. Arkadaşlar bir bölüm daha yapalım mı? Hadi lan bir bölüm daha yapıyorum sizin için. İkinci bölümü yapıyorum lan sizin için. Hadi. Ama bak bu şimdi sıradaki bölümü yapıyorum. Bak buna like atmazsanız var ya. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Bakın burada dışarısı.
Gene altın etti bu. Lan bir kere de altın etme lan. Dünyanın altını eden çocuğu gibi. Ali. Lan beni sinir etme ha. Gel abi buraya. Şimdi seni yatıracağım. Vıy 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 vıy. Arkadaşlar bak. Lan bana pis pis bakıyor ha bu. Arkadaşlar bana pis pis baktı ha.
Ay geç kalacağız ya.
Şimdi arkadaşlar bebek yanıma geliyordu. Diye öyle hatırlıyorum. Ağlıyor. Tövbe estağfurullah. Oğlum bu lanetli vallahi lanet. Bu ciddi kötü bebek. Bu ciddi kötü bebek arkadaş. Bunun biz bakıcı duydum. İnşallah bak bir şey olmaz gene. Yat şurada beni sinir etme. Allah'ım bismillah. Şimdi mi geliyordu arkadaşlar? Müge Anlı'ya çık bari. Continue diyorum. Bekleyin arkadaşlar. Start. Burada. Selamünaleyküm. Yemek yiyeceğim ha. Allah. İnşallah gelir. Hın nın nın yap. Arkadaşlar bilmiyorum nın nın yapacak.
Arkadaşlar bu bölümden sonra zaten bitireceğiz biliyorsunuz. Tabii siz bilmiyorsunuzdur, ben hastayım. Doktora gideceğim. Tamam, kaybolma. Gel buraya. Abi gözlere bak. Gözleri gördünüz mü? Arkadaşlar yatırıyorum. Bu arada bunun devamı gelmeyecek. Ben korktum abi bundan. Arkadaşlar burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay.